Özellikle bu Male sınıfı İHA'larda e, dünyada sektöründe e, irtifa kabiliyeti ve irtifadaki güç yeteneğiyle e, dünya lideri olan bir motorumuz. Yakıt sarfiyatındaki cimriliğinde de dünya lideri. E, bundan gurur duyuyoruz. E, seri imalatını bunu anons etmiştik e, iki yıl kadar önce. E, ilk partide bir e, o yıl on üç motorluk bir partiyle seri imalatı Bismillah deyip başlamıştık. E, şu geçtiğimiz bir iki yıl içinde e, toplam seri imalatımız kırkı geçti. E, teslimatlarımız devam ediyor. Yeni siparişlerin pazarlıkları devam ediyor Allah'a şükür. Bu adetler tabii ki uygulamalar arttıkça, adetler arttıkça <clears throat> rekabetçiliğimiz de artacak. E, seri imalat daha büyük bir hızla inşallah devam edecek. Şu anda devam ediyoruz seri imalat teslimatlarımız.
TUSAŞ Motor Sanayi tarafından geliştirilen turbodizel havacılık motoru T I P D yüz yetmişin kesintisiz otuz beş saatlik uçuşla rekor kırdığı bildirildi. T E I tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk milli turbodizel havacılık motoru T I P D yüz yetmiş, TUSAŞ'ın Aksungur İHA'sı ile gerçekleştirdiği kesintisiz otuz beş saatlik uçuşuyla birlikte milli bir havacılık motoru ile ulaşılan en uzun uçuş süresi rekorunu kırdı. T I P D yüz yetmiş motoru, Aksungur ile önceki uçuşlarında otuz bin fit irtifayı geçerek bu alanda da bir rekor kırmıştı. bir Ekim'e kadar Çiğli Havalimanı'nda devam edecek dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, uçuş gösterileriyle havacılık meraklılarının ilgisini çekiyor. Festival boyunca çok sayıda farklı uçak ve İHA gösteri uçuşları gerçekleştiriyor. TUSAŞ'ın milli İHA'sı Aksungur'da T İ'nin milli motoru T I P D yüz yetmiş ile Ankara'dan havalanarak İzmir semalarında Teknofest katılımcılarını selamlayacak. Başta TUSAŞ'ın Anka platformu olmak üzere Male sınıfı insansız hava araçlarının güç ihtiyacını karşılaması hedeflenerek, Türkiye'nin ilk yerli ve milli havacılık motorunu geliştirmek üzere Savunma Sanayi Başkanlığı destekleriyle başlayan projenin çıktısı olan T I P D yüz yetmiş turbo dizel havacılık motoru, yüz yetmiş iki beygir üzeri güç üretme kapasitesine sahiptir. İrtifa kabiliyetleri ve yakıt sarfiyatı bakımından rakiplerinin önünde yer alan T I P D yüz yetmiş, iki kademe seri turboşarj sistemine sahiptir. C P sekiz veya C T A bir yakıtlarıyla çalıştırılabilen T I P D yüz yetmiş motoru, yüz altmış iki kilogram kuru ağırlığı ile rakiplerinin oldukça önünde yer almaktadır.
T E I imkanlarıyla üretilen ve yazılımı geliştirilen yedekli motor kontrol sistemine sahip olan, sivil havacılık standartları esas alınarak geliştirilen T E I P D yüz yetmiş motoru, kırk beş bin fit tavan irtifaya sahiptir.